Ahmet Rasim, gerçek adıyla Ahmet Rasim Efendi, 5 Temmuz 1864 tarihinde İstanbul'da doğmuş ve 17 Ocak 1932 tarihinde aynı şehirde vefat etmiş Türk yazar, gazeteci ve edebiyatçıdır. İstanbul'un seçkin ailelerinden birine mensup olan Ahmet Rasim, öğrenimini tamamladıktan sonra edebiyat ve gazetecilik alanında kariyer yapmaya başlamıştır. Sultan Hamit Dönemi adlı kitabıyla tanınan yazar, döneminin siyasi ve toplumsal olaylarını eleştirel bir bakış açısıyla yansıtmıştır. Ahmet Rasim, Resimli Kitap, Hazineci Evrak ve Mizan gibi dönemin ünlü gazete ve dergilerinde yazılar yazmış, edebiyat ve sanat dünyasına katkılar sağlamıştır. Edebiyat dünyasında Ahmet Rasim tarzı olarak adlandırılan üslubu, makalelerinde ve romanlarında kendini göstermiştir. Dil sade ve akıcı, anlatım ise canlı ve renklidir.